Efendim merhaba. Bu videoda sizinle Genç Parti üzerine konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz iki de yeni partimiz kuruldu. Gerçi onlar için daha sonra konuşacağım. Birisi Ahmet Davutoğlu Bey'in liderliğindeki Gelecek Partisi, ötekisi Ali Babacan Bey'in genel başkanlığında liderliğindeki DEVA. Bakalım Türk siyasetine ne getirecekler, ne götürecekler. Onlar hangi tabana oynuyorlar? Efendim konuşmaları samimi mi? Bize ne anlatıyor? Z kuşağı diye tanımlanan işte 6,5 milyon nüfustan söz ediyoruz. Bunlar sandığa gidecek. Efendim kim hitap edebilir bu kuşağa? Bütün bunların hepsi konuşuluyor. Şimdi bugün konuşacağım Genç Parti yeni parti değil. 2002 seçimine öncesinde kuruldu ve 2002 seçimine girdi ve seçimin sonucunu allak bullak etti bu parti. Yani bugün Adalet ve Kalkınma Partisi 18. yılını bitiriyorsa iktidarda, ben sizlerle samimi olarak görüşümü paylaşayım. Bunun sebeplerinden birisi, temel etkenlerinden birisi Genç Parti'dir. Yani o dönemki Genel Başkanı Cem Uzan olan parti. Bugün Genel Başkanı değişti. Son yaptıkları işte kurultaydaki işte sanal da bir kurultay yapıldı aslında bana göre. Çünkü Hakan Uzan genel başkanlığa getirildi. Sebebi Cem Uzan Fransa'da yaşıyor. Bilebildiğimiz kadarıyla sağlık durumunda bazı problemler varmış. Tanrı'dan kendisine sağlık diliyorum. Umuyorum ki bu konuşmayı yaptığım şu süreç içerisinde sağlığına kavuşmuştur. En azından her şey yolunda gidiyordur diye düşünüyorum sağlığı açısından. Siyaseten yolunda gitmiyor çünkü Türkiye'ye de gelemiyor. İşte yargılanmalar var. Onların sonucunda mahkumiyet sıkıntıları var. Kısacası Tayyip Bey ile aralarında çok ciddi biçimde bir çatışma var. Şimdilik onu kenara koydum. Artık hukuk orada bir karar veriyor. Suç unsuru üzerine konuşmak istemiyorum. Onu bir kenara koydum efendim. Şimdi öncelikle şu sorunun peşindeyiz. Peki Genç Parti ne yapacak? Cem Uzan bu partiyi yeniden hayata geçirmekle acaba neyi planlıyor? Şimdi önümüzde bir seçim varsa, 2023 Haziran'ı biliyorsunuz normal süresi. Fakat son zamanlarda gazetelerde de boy boy ilanlara da rastlamaktasınız. Meral Akşener hanımefendinin konuşmalarında çok sıkça yineleniyor, dile getiriliyor seçimin öne alınması ya da erken seçim meselesi. Efendim Kemal Bey açısından da aynı şekilde onun konuşmalarında da var. HDP'nin konuşmalarında da var. Peki şimdi gerçek ne? Gerçek şu.
Devlet Bahçeli Beyefendi istemediği sürece şu anda erken seçim ya da baskın seçim yapılamaz. Yani Tayyip Bey'in talebi ile seçim yapılamaz. Ancak seçim meclis talep ederse olur. Ve orada da şu anda mhp, yani şu an iktidarın küçük partisi ya da iktidarın küçük ortağı ama etkilisi. AKP'den daha etkili şu anda Devlet Bahçeli Beyefendi. Bu partinin oyları olmadığı sürece, kısacası akp artı mhp olmadığı sürece bunların çıkması da zor. Peki o zaman bu üç parti niçin şimdi canlandı? Yani ikisi yeni kurulan, birisi de Genç Parti. Öncelikle bir anekdotla başlayayım müsaade ederseniz. Efendim, bu 2002 seçiminin öncesi ben hem Bilgi Üniversitesi'nde öğretim üyesiydim. Aynı zamanda da Yeditepe Üniversitesi'nde de Türk Devrim Tarihi derslerine gidiyor idim. Demek ki iki ayrı üniversitede o dönemde hocayım. Ve Uzan grubunda da medyadaydım. Ardan Zentürk'le birlikte önce Uzanlara ait olan Kanal 6'yı kurduk orada. O genel yayın yönetmenliğini, ben genel yayın yönetmen yardımcısıydım. Sonra Star Haber 24 kuruldu. Efendim orada da yer aldım. Kemal Uzan, yani babaları, Kemal Uzan Beyefendi'nin isteği üzerine yukarıdan bana öyle ilettiler. Bir hafta Star TV'de sabah haberlerini yaptım ki yani olacak iş değil. Yani olacak iş değil benim için sabah haberi yapmak. Neyse Allah'tan bir hafta sonra onu bıraktım. Öbür taraftan Kanal 6 Star Haber 24'teki programcılıklarım oralarda devam etti. İşte efendim bu süreçte Cem Uzan televizyonda toplantıda şunu söyledi. Dedi ki ben işte siyasette yürüyeceğim. Siyasette yani Genç Parti'de olmak isteyenler gelsin, olmak istemeyenler medyada kalsın. Dolayısıyla benim partide işim olmazdı zaten. Ben o süreci Uzan grubunun, Uzan Medya grubunun içinde canlı olarak yaşadım. Şimdi Cem Uzan'a karşı çok büyük bir teveccüh oldu. Halkın müthiş bir ilgisi oldu. Burada bir parantez açayım özel olarak efendim. Türk halkının yeni kurulan partilere karşı ilgisini. Bakın, Atatürk'ün sağlığı döneminde biz iki kere çok partiyi denedik. Yani ikinci bir parti kuruluşunu denedik. Bunlardan birisi Kazım Karabekir'in genel başkanlığına getirilmiş olduğu Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'ydı.
Ki 11 ay civarında yaşadı bu parti. Şeyh Said isyanı bahanesiyle sonra kapatıldı. Daha önce anlatmıştım, onun için ayrıntısını anlatmayacağım. Efendim ikincisi de 1930 yılında yine Atatürk'ün isteğiyle kurulmuş olan bizim ikinci siyasi partimizdir. Serbest Cumhuriyet Fırkası'dır adı. Bugünkü ifadeyle adlandırmam gerekirse Liberal Parti'dir efendim. Bu partinin adı. Bu partide yaklaşık olarak 4 ay yaşadı. Fakat her iki partide kurulduğunda halk müthiş bir ilgi gösterdi. Her ikisinde de. Hatta Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurulduğunda halkın o kadar yoğun ilgisi oldu ki İzmir'deki mitingde denir ki Ali Fethi bunun genel başkanı, Atatürk'ün de çok yakın arkadaşı. Zaten Atatürk rica etti. O Paris'te büyükelçiydi. O kurduğu, hatta kuruluşun parasını falan da Atatürk cebinden verdi. Kız kardeş de kuruculardan birisidir. Partinin kurucularından birisidir Makbule Hanım da. Efendim İzmir'de Ali Fethi Bey'in konuşmasını yaptığı balkonun altına adamın birisi çocuğunu getirdi, kurban etmeye çalıştı. Yani kafasını kesmeye çalışıyordu çocuğun. Düşününüz, o kadar geniş bir ilgi oldu. Sonuçta sanıyorum ki Atatürk de devrim karşıtlarının, halife yandaşlarının, saltanat yandaşlarının yoğun biçimde bu partiye yüklenmeleri sebebiyle işte eski muhaliflerinde partinin kapatılmasını istedi. Şimdi bu iki parti de bize neyi gösterdi biliyor musunuz? Türk halkı yeni kurulan partilere karşı müthiş bir ilgi gösteriyor. Muhalif unsurlara karşı. Demokrat Parti kurulduğunda da aynı şekilde müthiş bir ilgi gösterdi. Zaten 1950 seçimlerinde ezici bir çoğunlukla iktidara gelmesi de bize bunu gösteriyor. Şimdi aynı şey 12 Eylül 1980'den sonra ANAPA oldu. O dönemdeki işte askeri darbeyi yapmış olan lider Kenan Evren başka bir partiyi işaret etti. Turgut Sunalp'in liderliğindeki MDP'yi. Türk halkı tepki gösterdi. Turgut Özal'ın ANAP'ını seçti. Şimdi bakın Cem Uzan'da Genç Partisi'nde de aynı şey oldu. Ve İzmir mitingi burada da müthiş geçti. Daha Sarıkamış mitingi vardır. 100. mitingdir bu. Çok iyi onu anımsıyorum. Şimdi anlatacağım kısım şu. Hatıra, bununla ilgili olarak benim kendi hatıratım. Yani bu süreçte çok var da bir tane şu çok belirgin sizlere anlatacağım. Efendim Cem Uzan'a bir konuşma yaptırdılar. O dönem bir reklamcısı vardı. Yani de bu işte seçim stratejisini belirleyen. Efendim bir konuşma yaptırdılar. Dedi ki 250 vilayet kuracağım, 250 üniversite kuracağım. Ben de dedim ya Star'da sabah haberleri yapıyorum. O zaman gazete, Star gazetesi var. Başında Fatih Çekirge vardı, onun genel yayın yönetmeniydi.
Ben de o sabah dedim ki hiçbir şeyi bilmiyorsam Cem Bey, bu 250 üniversiteyi kuramazsınız. Bu çok yanlış oldu bu ifade. Üniversite açmak demek yalnızca bina yapmak demek değildir. İşte bildiğiniz üzere anlatıyorum. İşte rektör demektir, rektör yardımcısı, dekanlar, öğretim üyesi kadrosu, en az 4 fakülte olacak o zaman öyleydi koşullar falan. Öte yandan dedim 250 vilayet yine valilik konutu yapmak ya da binalar yapmak demek değildir. 250 vali anlatıyorum. Bunlar, bunlar, bunlardır. Tabii kendisine bunu iletmişler. Çok da zoruna gitmiş. Sabah döndü geldiğinde işte benimle konuşmak istedi, görüştük. Anlattım. Dedim ben zaten ekrandan yaptım eleştirimi. Düşününüz bakın. Kendi ekranlarından kendi partisini ve kendi gazetesini eleştiriyorum. Şu son derece anlayışla karşıladı. Çok anlayışla karşıladı. Size katılmıyorum dedi. Ben de teşekkür ederim dedim. Kalabalıktı zaten orası. Sonuç olarak yani böyle de medeni birisi idi. Ve Cem Uzan o tarihte şöyle düşünüyordu. Türkiye battı. Artık hani kurtuluşu bana bağlı. Ben başbakan olursam bu memleketi kurtarırım. Bunu çok yakınlarına, kulaklarımla duydum mu diyorsanız kesinlikle duymadım. Ama bana çok anlatıldı bu. Etrafındaki kişilerden çok duydum bunu, çok dinledim. Aynen çok samimi biliyorsunuz. Beyaz gömlek üzerine şöyle kırmızı da bir işte tişört falan şey giyiyordu. Nasıl diyeyim? V yaka onun böyle bir şeyi vardı. Kazağı vardı. Çok şık tabii. O gençliği de vardı. Çok yakışıklıydı. Hani Fenerbahçe Kulübü'nün başkanı Ali Koç gibi. Öyle hem karizmatik hem yakışıklıydı. Efendim ve çok ilgi gördü. Seçime girdi. Sonuçta ne oldu biliyor musunuz? Genç Parti bu seçimden 7,24 aldı. Şimdi 7,24 alınca Milliyetçi Hareket Partisi, DSP yani Demokratik Sol Parti, Anavatan Partisi yani ANAP bir önce koalisyondu. Bunun üçü de Doğru Yol Partisi etti mi 4? Hepsi meclis dışında kaldı. Peki ne oldu sonuç? Sonuç Adalet ve Kalkınma Partisi yani akp girmiş olduğu ilk seçimde 34,42, siz buna 35 deyin. %35 aldı. Cumhuriyet Halk Partisi 19,42, buna da %20 deyin. Aldılar. Peki Genç Parti'nin 7,24'ü karşılığında meclise giremeyen Doğru Yol Partisi'nin oyu kaçtı diyorsanız 9,52. Şimdi bakın burada çok kritik bir durum var. Eğer %10 almış olsaydı barajı aşacak ve meclise girecekti. 9,52 almasına rağmen DYP, o günkü lider işte Tansu Çiller, DYP Seçimin sonucuna itiraz etmedi. Bu o günden beri benim kafamda büyük muammadır. Oysa ki itiraz etmiş olsa, oylar yeniden sayılmış olsa kesinlikle yani %100 değil %1 milyar eminim ki %10 barajını aşardı. Kim itiraz ettirtmedi onu bilmiyorum. Ama işte Genç Parti'nin almış olduğu bu %7,24'lük oy bugünkü 18 yıllık Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarını yarattı. Peki o gün Genç Parti kimden oy aldı diyorsanız Milliyetçi Hareket Partisi'nden çok büyük bölümüyle Milliyetçi Hareket Partisi'nden oy aldı. Hiç kuşkusuz ki ANAP tabanından da oy aldı. Yani merkez sağ oradan oy aldı. Diyeceksiniz ki CHP'den oy aldı mı? Bir kısım da oradan da aldı oy. Ama sonuç olarak meclis aritmetiğini allak bullak etti. Ondan sonraki süreçte de Tayyip Bey de bir konuşması, Bursa konuşması vardı. Yinelemeyeyim. İnternetten bakın hitabına. Onun üzerine Tayyip Bey buna çok şiddetli öfke gösterdi. Ayrıca şimdi artık ışıklar içinde uyusun, hayatta yok. Sakıp Sabancı çok büyük öfkeliydi. Niye derseniz bu aşağıda Kepez, bu bölgede işte almış olduğu ÇH Kepez santral falan var idi o dönem. Bunlara çok büyük tepki gösterdi Sabancı. Hatta mektup yazdığı söylenir ki bana hani daha önce sen söz vermiştin seçimden önce, ne duruyorsun artık operasyon yapsana diye, günahları boyunlarına. Bu çok söylendiği için ifade ediyorum, medyada falan da çok yazılı, çok söylendiği için. Sonuç olarak Cem Uzan'ın üzerine şiddetle gidildi. Zaten Amerikan Motorola şirketinin de 3,5 o dönemde çok büyük bir parasına el koymuştu. Benim anımsadığım kadarıyla 3,5 milyon dolardı. Onlar onu bağışlamadı. 3,5 milyar dolar mıydı? 3,5 milyon dolar mıydı? Bak karıştırdım, 3,5 milyar olması lazım. 3,5 milyon dolar küçük para çünkü Cem Uzan için. Efendim ben öyle anımsıyorum efendim rakamı. Sonuç olarak ortak operasyonla gitti. Şimdi gelelim bugüne. Bugün ne yapmak istiyor? Şimdi efendim bugün Cem Uzan partinin liderliğine kardeşini seçtirtti. Kardeşi. Peki seçime girerse ne olur sorusunun yanıtını vallahi şimdiden veremeyiz. Tabii ki halk ne karar verir bilmiyoruz ama 0,5 bile alsa, ne bileyim 1 puan bile alsa ya da 0,60 bile alsa etki, ciddi etki ediyor. Şu anda Ali Babacan ve Ahmet Davutoğlu beyefendilerin partileri orta toplamı şu anda 6 puan civarında görünmekte. Onlar tabii gittikçe yükselir mi, yükselmez mi onları göreceğiz. Ama yükselir, yükselir. O konudaki düşüncelerimi sizle paylaşacağım. Şimdi geri dönelim bu tarafa. Şimdi demek ki 2002 seçimlerinin sonucunu dramatik şekilde değiştirmiş olan Cem Uzan'ın Genç Partisi Bugün aynı etkiyi gösterir mi? Yani işte 7,5 civarına oy almış dedim ya. 7'yi geçti bir kere. Müthiş bir oydu. Müthiş bir oydu. Efendim şimdi Cem Uzan'ın kendisi olmadığına göre Hakan Uzan, Cem Uzan etkisini nasıl yaratacak? Yani bir kere Türkiye'ye yani nasıl gelinecek, o seçim mitinglerine nasıl katılınacak, ne olacak? Onların hepsi şu an için bilinmezlerle dolu. Yani bir muamma. Ancak eğer akp iktidarının sarsılması yönünde strateji belirlenmişse bu partilerin hepsinin bir ortak harekat tarzı belirlemesi gerekiyor. Hala Uzan grubunun elinde, yani bu ailenin elinde geçmişte olduğu gibi çok büyük bir servet varsa ve bu servet duruyorsa hiç kuşkusuz ki bu politikalar için ve bu politikaların uygulanması için bunu harcarlar. 2002 seçim sürecinde mitinglerde çok büyük para harcandı. Büyük bütçeydi o. Hatta bazılarını işte şarkıcıları falan götürdü yanında. Onun dönemde çok büyük paralar verdi onlara. Çünkü dedim ya, o grupta olduğum için çok konuşuluyordu içeride, biliyoruz ne kadar büyük paralar harcandığını. Her mitingde işte <laughs> ne bileyim köfte, ekmek, ayran, köfte, işte ekmek, döner, ayran gibi bunlar dağıtılıyor idi. Halk da bunları almak için de geliyordu ama sonuçta o dönemde Cem Uzan'a karşı müthiş bir ilgi oldu. Bugün bu ilgiyi sağlayabilir mi? Eğer şöyle bir şey olursa, Doğru Yol Partisi'nin tabanı ne kadar kaldı bilmiyoruz. ANAP'ın tabanı gibi bu merkez sağ diye tanımlamış olduğumuz klasik seçmen tabanı ki, ama bu seçmen tabanı hangi kuşak diyorsanız, hani bir önceki programda anlatmış olduğumuz o baby boomers dedikleri kuşakla efendim X kuşağının büyük bölümü bu partilere oy veriyordu o zaman. Şimdi Y kuşağının bu partilere oy verme konusunda kuşkularımız var. Çünkü sonuçlar, ama şöyle de bir gerçek var. Şimdi Y kuşağı daha sonraki süreçte oylarını partilere göre dağıttı. Eğer ilk defa oy verecek olan genç kuşak, genç seçmenle efendim AKP'ye oy vermiş olup ama ondan pişmanlık duyan, MHP'ye oy vermiş olup pişmanlık duyan ki İYİ Parti'nin aldığı oylar ortada. Çok ciddi bir oy aldı çünkü efendim. Eğer bunlara oy vermiş olanlar Bu AKP'ye oy vermekten ve MHP'ye oy vermekten vazgeçip, şimdi İYİ Parti ile ne kadar yoğunlaşılacak, konsolide olacak onu bilmiyoruz. Bunlar eğer Genç Parti'ye yönelirlerse yine dengelerde çok ciddi biçimde sarsıntı yaratacak demektir. Ama bilemiyorum tabii şu anda. Eğer Genç Parti yeni kurulan iki partiden herhangi birisiyle bir işbirliğine giderse, ki biz buna politik evlilik diyoruz terminolojik olarak. Böyle bir politik evliliği kurma yönünde adımlar atılırsa efendim ne etkisi olur acaba? Mesela 0,5-0,6 gibi bir etki söz konusu olabilir mi? Onu da süreç gösterecek. Tabii böyle bir olay, böyle bir seçim atmosferinin içine girildiğinde bu seçim atmosferi ne yapar, ne eder şu anda bunu konuşmak çok zor. Ancak olasılıklar üzerine konuşuyoruz. Çünkü seçim demek aritmetik demektir. Aritmetik sonuçlar açısından bir değerlendirme yapacak olursak, bütün aritmetik her zaman için dengeleri alt üst ediyor ve allak bullak ediyor. Dolayısıyla bu dengelerin alt üst olmuş olduğu bir aritmetik tabloyu ele alacak olursak, şimdi işte bu tabloda önümüzde ister zamanında seçim yapılsın, isterse erken seçim yapılsın, ne olursa olsun veya baskın seçim olsun, bu seçim bu işin kaderini değiştirecek demektir. Şimdi o nedenle bu Genç Parti'nin ve Uzan ailesinin tavrı bir bakalım. Bir bakalım hangi yönde olacak? Bu son derece önemli bir olgudur. O nedenle Genç Parti'nin harekete geçmesi konusunda acaba uluslararası arenada, yani Cem Uzan'ın uzun yıllardır Fransa'da olmuş olması, yurt dışında olmuş olması nedeniyle aynı şekilde Hakan Uzan'ın, efendim acaba oralarda bazı görüşmeler oldu mu? Bazı görüşmeler yapıldı mı? Bu görüşmeler doğrultusunda verilmiş olan bir karar sonucu mu harekete geçildi? İşte bütün bunların hepsinin kararını verilebilmesi için de biraz zamana ihtiyacımız var. İlişkilerin başka boyutlarını görmemiz gerekiyor. Onları da gördüğümüz zaman zaten ben sizlerle paylaşacağım. Yani neyi görüyoruz, ne oluyor, ne bitiyor, medyaya ne yansıyor. Bu önemli bir olgu. Bu konuşmamı şöyle toparlayayım efendim. Öyle görünüyor ki iç siyaset ciddi biçimde fırtınalı olacak. Bir kere bunu görüyoruz. İsterse seçim Haziran 2023 olsun, isterse bunu öne almış olsunlar. Neyle karşılaşacağız şu anda bilmiyoruz. Çünkü muhalefet bu erken seçim için iktidara bakıyor. Özellikle MHP'nin tavrına bakıyor. Tayyip Bey ise Kamuoyu araştırmalarına bakıyor ve kamuoyu araştırmalarında kendileri açısından son derece olumsuz sonuçlar var. MHP açısından da öyle olumsuz sonuçlar var. Onlar da konjonktürel olarak acaba burada yeni bir şey ortaya çıkar mı? Çünkü ekonomik göstergeler kötü. Yeni bir şey ortaya çıkar mı? Eğer o siyasi olay ortaya çıkarsa efendim o zaman bir seçim atmosferine ülkeyi sokabilirler. Adına ister baskın seçim deyin, ister erken seçim deyin. İşte bu yeni kurulan iki parti, Cem Uzan'ın Genç Partisi şimdi buralarda aktör olarak yer alacaktır. Ha, oldu oldu, olmadı onu bilmiyorum ama CHP'de herhalde şunu gözlemliyor ve şunu takip ediyor. Bu yeni kurulmuş olan iki partiye karşı AKP'nin ne tavır takınacağı, bunların seçime girmemesi yönünde Tayyip Bey'in nasıl bir taktik uygulayacağı muhtemeldir ki onlar da bunu takip etmekteler. Ama gerek Devlet Bey açısından gerek Tayyip Bey açısından Cem Uzan'ın partisinin ve Cem Uzan'ın kendisinin önemsendiğini de hiç düşünmüyorum. Fakat şunu söyleyeyim efendim son olarak, unutmayalım ki stratejide bir bazen 99'a galip gelir. Bir daha yineliyorum. Bu çok önemli bir stratejik kuraldır bu. Çok önemlidir. Hep anlatırız stratejide bunu. Derslerde de çok anlatırım örnekleriyle. Çünkü insanlık tarihi bize bunu göstermiştir. Bir bazen 99'a galip gelir. Onun için önemlidir ve izlemeye devam edeceğiz efendim.